Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Modelimizde dört renk kullanacağım arkadaşlar. Oyalı suni ipek kullanıyoruz. Hemen yapım aşamasına geçelim. Zürafadan sonra dört tane zürafa yaptım. Sonrasında bir zürafa boş bıraktım. İkinci zürafaya düğüm attım. Bir yuva yapıyoruz. Yuvanın içine dönüş yaptım. Geri ip atarak dönüş yaptık. Şimdi aynı yere küçük pırpır yapacağım. Pırpırın üzerine düğüm attım. Tekrar aynı yere küçük pırpır yapıyorum. Şimdi ipimizi tekrar yuvanın içine düğüm attık. Yine iniş yaptığım ipin üzerine düğüm attım. Yine pırpır yaptım. Tekrar ipimi yuvanın içine düğüm attım. İpimi kavisli bir şekilde indirip düğüm attım. Tekrar iniş ipin üzerine düğüm attım. Yine düğüm attığım yere pırpır yaptım. üç tane pırpır yaptık. Yaprağımızın üzerine üç tane pırpır yaptık. Şimdi ipimi biraz kavisli bir şekilde şöyle aşağıya iniş yaptım. Tekrar aynı yuvanın içine küçük pırpır yaptım yine.
Evet. Pırpırın içine düğüm attım. Yine ipimi yuvanın içine bu şekilde indirdim. Ee, sinek kanadı yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci dalımız olan yine sinek kanadı yapacağız. Şimdi alttan zürafanın içine düğüm attım. Tekrar dört tane boş zürafa yapacağım. Evet, beşinci zürafanın içine e, kuyumcu kafesi yapıyoruz. Ara modelimiz bu şekilde. Yine istediğiniz modeli istediğiniz sayılarda yapabilirsiniz ara modelini. Evet, beş tane kuyumcu kafesi yapacağım ben. Evet, modelimiz arkadaşlar çiçekli yazmalara çok yakışan bir model. Yine isterseniz düz renk yazmalarınıza da yapabilirsiniz. Evet, beş tane kuyumcu kafesinden sonra dört tane boş zürafa yapacağım. Ve bir zürafa boş bırakıp ikinci zürafaya düğüm attım. Yine bir yuva oluşturduk. Evet, yuvanın içine dönüş yaptık yine. Aynı şekilde ilk yaprağımız gibi üç düğümden oluşan e, pırpırlı yaprak yapacağız arkadaşlar.
Evet, modelimiz bu şekilde devam edecek. Evet, dal ve e, yaprak kısmından sonra pembe renkte olan ipimi aldım, açık pembe. Burada yaptığımız dalların üzerine bu şekilde düğüm attım. Diğer dalımıza düğüm attım. Buraya bir küçük yuva yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Yine yuvanın içine geri ip atarak ipimi iki kat haline getirdim. Yine aynı yere pırpır yaptım. Pırpırın üzerine düğüm attım. Düğüm attığım yere yine pırpır yapacağım. İpimi yine yuvaya iniş yaptım. Tekrar ipimi iniş yaptığım ipin üzerinden düğüm attım. Evet. Yine ipimi aşağıya indirdim. Evet, bu şekilde üç tane pırpır yaptım. Tekrar küçük pırpır yapacağım. Evet, bu şekilde pırpırın içine düğüm attım. Üstüne yine pırpır yaptım. Yine pırpırlı yapraklar yapıyoruz arkadaşlar.
İpimi <clears throat> kavisli bir şekilde yine şöyle aşağıya düğüm attım. Tekrar üçüncü yaprağımı yapacağım. E, modelimiz yine kolay arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da bu modelden yapabilirler. Yine videoyu e, dikkatli bir şekilde izlerseniz sizler de yapabilirsiniz. Evet. Son pırpırı yaptım. Yine ipimi kavisli bir şekilde şöyle aşağıya iniş yaptım. İpimizi kesiyoruz burada. Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci rengini de yaptım ben. Hemen burada e, yeşil yaprağımızın önünde boş bıraktığımız zürafanın üzerine şöyle düğüm attım ve üç tane pırpır yapacağım buraya. Modelimizi geri atarak üç tane pırpır yapacağız. Evet, modelimiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, modeli ben çok beğendim. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin. Evet, bugünkü modelimiz bu şekildeydi. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşene kadar Allah'a emanet olun.